Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars'ta gene güzel bir harita yaptım. Bu haritanın adı üç versus üç, kendim tasarladım ve yüzde yüz olumlu geliyor. Ee, isterseniz sizlerle botlarla bir, bir el oynayalım. Hemen giriyorum maça ve arkadaşlar haritam güzel mi yorumlara yazın. Kanalıma abone olun lütfen arkadaşlar. Ve arkadaşlar buradan gidiyoruz. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar. Buradan gidiyoruz hemen diğer takımın hemen arkasından gidiyoruz. Kendim tasarladım bu arada. Tamamen kendi şeyimle yaptım. Arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, şuradan vuruyorum vuruyorum. Bayağı vurdum şu anda. Ee, karşı takım da çok güzel vuruyor şu anda. Gerçekten mükemmel oynadığı kesin karşı takımın ve hasar verebiliyorsunuz. Mesela e, şöyle yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan şöyle e, buradan tabii ki de yenilmemem gerekiyor ve oradan diğer takım yendi. Arkadaşlar size güzel olmuş mu yoksa olmamış mı siz karar verin. Ve arkadaşlar hemen bir kısa game play yapıyorum. Sadece göstermek için yapmıştım ve e, burada direkt ben şey almak istiyorum arkadaşlar. Direkt Mortis buradan alacağım arkadaşlar. Mortis'in e, tabii ki de benim Mortis'im max ve yirmi dört rütbelik bir Mortis'im var. Şu anda gerçekten e, güzel maç olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar videoyu iki dakika durduruyorum. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ettiğimiz yerden hemen <laughs> devam ettiğimiz yerden hemen devam ediyoruz. Mükemmel cümle kurabiliyorum. Ve arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Derken abi videoyu duraklattırdım çünkü bir şeyim oldu. Bir işim vardı. iki dakikalık hemen bir saniye işim vardı da e, güzel şey e, kötü oynadığımı açıklamamak için. E, oradan bir Edgar Edgar atladı şu gerçekten. Çok güzel atladı. Abi tamam. Tamam abi. Tamam tamam sakin. Surge bayağı bastırıyor şu anda gerçekten ve abi. Gerçekten ve burada A F K kaldı diyecektim. Gene gol yedik. Hiçbir şey fark etmiyor arkadaşlar. Buradan hemen ikinci maçımıza da geçelim. İsterseniz e, videonun biraz daha güzel olması için isterseniz tek hesaplaşma girelim. Arkadaşlar tekrardan hatırlatıyorum. Videoya like atıp abone olmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Ben like atınca daha çok video, daha çok güzel içerik üretmeye çalışıyorum şu anda gerçekten. Kısa ve uzun gameplay'ler yapacağım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz videoma, videomuza. Evet burada ilk öncelikle e, ben şey almayı tercih ediyorum. E, Emz'de ya da Emz mi girsem? Aynen Emz girelim. Bir elde Emz girelim. Hemen hemen gidiyoruz. <laughs> Bulunan oyuncular onda on maçımıza giriş yapıyoruz şu anda.
Tamam. Nani var. Nani'yi alabilir miyiz? Arkadaşlar Nani'yi Nani'yi alırız. Nani ama Nani yakından çok sıkıntı. Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar vurdum. Ve arkadaşlar ve eğer son mermide gelseydi vursaydı Nani, bu maçımız sondu. Ve hemen tek hesaplaşmada güzel bir maç çıkacağını düşünüyorum. Ve bu, bu Daryl e, şu an beni arabilme şansı yüksek derece var. Aynen abi. Ve arkadaşlar bu maç galiba G G diyebilirim. Diyebilir miyim? Diyebilir miyim abi? Abi diyebilir miyim? Yok abi diyemem, tamam. <laughs> İnşallah ulti açık değildir Daryl'ın. Değil zaten. Açılmaz. Heh, tamam abi. Daryl'dan kurtulmuş olduk. Şuradan hemen gidiyoruz. Şurada bir adam var. Abi gene mi bu adam? Tamam abi, orası biraz şey karış, e, karışıklaştı. Bu arada arkadaşlar e, tabii ki de size şey yapacağım. E, benimle oynamak isteyenler I D'mi açıklamalar kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan gelebilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalar kısmında bırakacağım I D'mi, oradan girersiniz. Çünkü şu anda paylaşmak istemiyorum. Gerçekten. Çünkü biraz sıkıntılar olabiliyor. E, hemen şuradan da adama vuralım. Ve arkadaşlar Daryl ölmek üzere. Ve Daryl'dan kurtuluyoruz. D B S'den kurtuluyoruz. Tabii bu kısaltma bilmiyorum ne olduğunu. Şunuza bakmayın. Şuradan bayağı vurdum. Jackie Jackie ölebilir. Tekrar bir ultim. Abi keşke biraz daha uzakta dursa belki alabilirdim de. Olsun arkadaşlar, alama, alamadık. Ee, son bir maç daha girelim arkadaşlar isterseniz. Ee, şimdi de yarışmaya katılan bir haritaya bakalım ya da yarışmaya başka bir içerikte yapacağım arkadaşlar onu. Şimdi tek hesaplaşma yapıyorum. Ve arkadaşlar e, size özel size özel güzel hareketler gelecek arkadaşlar. Dynamike ve Dynamike ve Mortis'ten gelecek arkadaşlar. Güzel hareketler gelecek. E, arkasına müzik de ekleyebilirim. Güzel de olur diye düşünüyorum içeriğim. Burada bir Edgar'ımız var. Edgar, Edgar vursun abi. Edgar bir kutuyu kırsın. Tamam abi, ben de o sırada şu kutuyu kırmış olayım. Şurada bir Colt var. Colt, Colt çok sıkıntılı bu arada. Aşırı sıkıntılı bir karakter ve Edgar geliyor. Abi şu an şu an bir e, karşımızdaki adamın hangi dilde olduğunu bilmiyorum ama şu anda gerçekten şuraya da vurdum. Şuraya da abi, tamam. Poco Poco Poco. Ay abi öleceğim. Bir saniye, bir saniye, şu an gerçekten ayarlayamadım. Vurdum abi, baya baya vurdum. Baya vurdum. Son atışları, son son vuruşları kaldı sadece Poco'nun ve öldüremedim hala adamı.
Abi şuradan hadi abi, hadi abi. Abi giremedi ki oraya. Şuraya vurdum. Bayağı vurdum ve öldü sekiz bit. Süper. Poco'cum, sen seni bir hayal kırıklığına mı uğratayım illa? Senin bir hayal kırıklığına mı uğratayım? Bir saniye arkadaşlar. Şuradan hemen hemen şuradan e, arkadaşlar hemen videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü olduk. Üçüncü sırada yer aldık. Şu anda video kaç dakikalık oldu onu da bilmiyorum. Bakalım arkadaşlar, hemen çok özür dilerim. Buraları şey yapalım. Tamam abi. Son bir maç daha girdikten sonra gameplay'imi kapatacağım. Tabi gameplay'in yakında sessiz de gelecek. Ee, ben burada şey almak istiyorum. sekiz şey almak istiyorum. Dynamike alıyorum arkadaşlar. Ee, hemen şuradan gidiyoruz. Canlı yayın yapacağım akşam. Gelirsiniz arkadaşlar. Akşam canlı yayın yapabilirim yani. Yaparım da kesin bir şey değil ama yapabilirim canlı yayın Nano Live. Ama aslında şuraya şu Spike'ı biz alabilir miyiz? De abi çok sıkıntılı Spike, gerçekten inanılmaz sıkıntılı bir karakter ya. Dynamike da Spike de öyle çok sıkıntılı bir karakter. Gerçekten çok sıkıntılı bir karakter. Ee, şu anda vuruyorum Spike'a.